Bir gemi yanaştı Samsun'a sabaha karşı.
Selam durdu kayığı.
Çaparı, takası.
Selam durdu tayfası.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından.
Bir duman.
Bir duman değildi bu.
Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Samsun limanına bu gemiden atılan
demir değil.
Sarılan ana yurda.
Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Selam vererek Anadolu çocuklarına.
Çıkarken yüce komutan.
Karadeniz'in halini bir görmeliydi.
Kalkıp ayağa.
Ardı sıra baktı dalgalar.
Kalktı takalar.
İzin verseydi Kemal Paşa.
Ardından gürleyip giderlerdi.
Erzurum'a kadar.